Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Survivor birinci bölüm modlu Survivor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz kankiler. Şimdi bölüm bir şu anda biliyorsunuz. <laughs> Şu bonus sandığımızı alalım ve direkt keşif yapacağım arkadaşlar. Beni veren bilir. Keşifçiyim ben. Hemen keşif yapalım odunlarımızı kırıp. Tekne lazım. Arkadaşlar teknemizi yapacağız şimdi, bir dakika. Ne yapıyorsunuz siz gençler, siz nasılsınız? Arkadaşlar Hamza doksan onda YouTube kanalı var. Açıklamaya bırakacağım. Onu da takip etmeyi unutmayın. İsterseniz onunla da gelebilir. Yorumlara yazın. İsterseniz onları da çekebilirim. Onu tanımıyorsunuz da. İyi birisidir kendisi. İsterseniz arkadaşlar şunu da toplayayım da gidelim. Arkadaşlar şöyle zengin değilim. Fakir bey. O yüzden telefondan kullanıyorum. Şu kadar toplasak yeter odun. Çalışma masası yapalım hemen. Arkadaşlar bu serinin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tekne yapalım hemen. Tekne. Hemen şu çalışma masamıza alalım. Teknemize binelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekneyle gidelim karşıya doğru. Arkadaşlar videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Galiba köy bulamayacağız, ormanlık alanda olalım. Arkadaşlar Hamza'nın gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Eğer istemiyorsanız ki muhtemelen isteyeceksiniz yani inşallah ben de istiyorum. Ee, istemiyorsanız da yorum yapın istemiyoruz diye. Neyse arkadaşlar hemen şuradan bir iki hayvan keselim. Arkadaşlar bol bol koyun lazım. En az dört tane. Hem yemek için hem de gece nasıl yatacağız arkadaşlar? Köy bulamazsak mal gibi kalırız ortada. Hemen şunu öldürelim arkadaşlar. Şunu da etmeyin. Gitmeyin. Heh.
Arkadaşlar bu arada amacımız oyunu bitirmek mi olsun yoksa Survivor'a geçmek mi olsun yorumlara yazın. Arkadaşlar normalde aklımda bir sürü mod var ama maalesef ki arkadaşlar mobilde öyle P C'deki YouTuber'lar gibi bir sürü mod yükleyemiyoruz ya da ben biliyorum. Eğer e, mobilde mod biliyorsanız lütfen yorumlara bırakın. Neyse çok lafı uzatmadan geçiş yapalım. Teknemizi aldık değil mi arkadaşlar? Heh. Bu arada kankiler size arkadaşlar demekten yoruldum, o yüzden hitap etmeyeceğim. Püf, Akasya ormanı. İnşallah bir köy buluruz. Geceyi geçirmek için, çünkü gördüğüm kadarıyla etrafta koyun falan yok. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor olabilir, kusura bakmayın. Daha madene falan gitmedik. Arkadaşlar siz iyi bilirsiniz yani böyle Survivor'larda ilk bölüm genelde sıkıcı olur. Yani çoğunuz videodan çıktınız, evet biliyorum. Ay, aa koyun ama aa, koyun. Hemen öldürelim arkadaşlar. Öldürdük. İleride büyü falan da basacağız da. İnşallah şu köyü buluruz ya, yoksa ölürüz. Futbol tayfa, eğer bir video izliyorsanız hangi takım olduğunuzu bırakın, ona göre sohbet falan. TikTok'ta belki canlı yayın falan açarız. Hemen şurada ineklere blok keselim. Wow, zenci koyun severim. Aa, beyaz koyun daha iyi. Sonra bunu öldürsek bir tane daha beyaz koyuna ihtiyaç var. Dur. Çiçek bulayım ben. Çiçek. Köy bulursak iyi olur ya. Arkadaşlar isterseniz bunun böyle mutsuz halde gelebilir. Ama tek değil tabii ki de canım sıkılıyor yoksa. Şurada madenler var. Ama gitmeyeceğim şu anlık. Şu anlık amacım köy bulmak. Yes. Üç tane yapmışız.
Hemen bir yatak. Gece oldu şimdi arkadaşlar. Şöyle elmayı da yiyelim. Arkadaşlar muhtemelen köy bulamayacağız bugün. Ama genelde buralara çıkıyordu değil mi? Arkadaşlar bugün modum biraz düşük. Hihihi. Olsun ama yine de. Oha. Aa, suymuş maden. Maden değil ki. Aa, armadillo mu gördüm? Aa, armadillo. Yumurtası düşecek mi ki bunun? Dur. Şöyle vurduk. Neyse arkadaşlar ya bunu öldürmekle uğraşmayalım. Suyu düştü. Şurada genellikle demir falan oluyor da. Suyun altı olduğu için olsa da bir şey ifade etmez bizim için. Dur şu yukarı çıkayım. Ya bir köy bulsak iyi olur aslında da. Şansımız da arkadaşlar köy falan da yok. Tatil köyü gibi yer yani burası. Durun. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar villager'ların hapsolduğu yeri bulduk, dur. İşte demir golem falan. Arkadaşlar ama ilk gidersek hemen şuraya. Şunu al. Yatağı koyalım arkadaşlar şuraya. Şöyle. Uyuyalım bu gece. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar şurada? Arkadaşlar şimdi gizlice oraya gidip yukarıya lootları almam lazım. Muhtemelen öleceğim ama envanteri kır zaten açık. İnşallah bir şey olmaz. Aha buradalar.
Hemen. Muhtemelen iki kere vuracağız, öleceğiz arkadaşlar. Olsun ama bir deneyim yaparız. Arkadaşlar bizi şuralarda öleceğiz. O yüzden gitmeliyiz. Arkadaşlar öldük galiba. Evet. Şimdi maden, dur, checkpoint var. Maden yapmalıyız arkadaşlar bir. Sonra bulaşacağız oraya. Unutmadan ha sizi. Madenden kastım arkadaşlar taş falan değil ha, demir var. Demir. Kılıç falan onlara yapalım bir. İnşallah falan da yok. Vay vay vay. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Arkadaşlar bölüm başı bir yirmi dakika falan tutmayı düşünüyorum. Bir maden bulabilirsem. İşte olacak. Arkadaşlar demir bulduk. Evet, çok güzel oldu bizim için. Buradan bayağı bir demir çıktı aslında. Dın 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 dın.
İnşallah çıkar arkadaşlar yani ne diyelim. Kaç tane oldu? on iki. Gözlük yapmaya yeter bu önce ya. Biraz daha fazla lazım bize. Arkadaşlar karanlık, meşale falan da yok. Vay. Aha. Şu bloğu aldığımıza göre kırık derin taşı. Biraz madene yaklaştık gibi arkadaşlar. Ama böyle olmaz ki. Taş kazmam kırılacak. Aha. Maden. Arkadaşlar maden buldum. Aha daha net görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar öleceğiz. Hayır, demir var bir sürü orada. Ölmemeliyim. Kaçtık arkadaşlar. Şuradan inceden alamadım. İnşallah oraya gidene kadar kırılmaz. Sen oraya çıkmış. Tüm demirlerine kadar. Hayır arkadaşlar, bir sürü var demirleri. Karamancı oraya atıyor. Biraz bir, bir blok aşağı insin. Bir blok. Aha, balta kaldı tek. Öl artık. Heh. Şuradaki demir şu eleman var arkadaşlar. Şöyle bir şey düşünüyorum. Şöyle kapatayım. Heh. Çok az ya demir. Hayır arkadaşlar ölüyoruz. Hayır arkadaşlar kanal her şeyim kırıldı. Ekmeği yemeğim yemek lazım.
Arkadaşlar skinim nasıl yani, kostümü? Mök değil mi? Şimdi şuradan şuraya bir açıp bakalım. Arkadaşlar şu demirleri görüyorum, şunları. Ama şu anda şurada da var, şurada da var. Arkadaşlar demir yapacak kadar var. Bakalım. on sekiz tane. Hemen kendimize bir zırh yapalım. Zırh dedim ya işte. Ocak. Bir, bir. Şu üç tanesini pişirsek. Şu bir tane de koyat. Bu burada pişer. Arkadaşlar buraya adam geliyor. Hayır. Git. Git. Arkadaşlar hemen kendime. Arkadaşlar vuruyor. Nasıl vuruyor? Arkadaşlar buraya gitmeli. Yarım kalbimiz var. Yo, çok kötü bir maden. Yani maden güzel arkadaşlar. Çok zombi iskelet falan var. Baksanıza şuraya. İskelet kaynıyor. Yukarıda gece olmuş mudur ki acaba?
Yanlışlıkla kaldı. Bak arkadaşlar, çektiğimiz eziyeti görüyorsunuz. Arkadaşlar kendime demir kalkan ve kazma yapıp burada bölümü sonlandıracağım. Bir dahaki bölüm arkadaşımı burada çağırmamı istiyorsanız. Video bolca. Aa, ya beşinci kez aynı hata yapıyorum burada. Heh. Şimdi açın arkadaşlar şuraya. Bir tanesi pişse yeter aslında bize. Güzelce karnımızı doyuracağız. Şunun bir tanesi bile. Arkadaşlar kalbimiz beşe çıksın, videoyu burada sonlandıracağım. Görüyorsunuz. Aa, kalkan niye böyle? Ha. Arkadaşlar dur. Herhalde silah modundan olsa gerek. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Herkese bay bay. Görüşmek üzere. Bir dahaki video yarın on dokuz sıfır sıfırda gelecektir. Görüşürüz.